Çıkmaz demiştik. Şimdi servonun yuvası oturmuyor. Ona bir ayar çekmemiz lazım. Servo yuvasına yeni iki delik açacağım ki servo şaseye otursun diye. Şöyle yapalım bakalım. Şimdi akabinde şu arkadaki uzun kısmı keseceğiz. Burası fazlalık kalacak çünkü. Şu anda bu servo takımını tamamen hani ne diyeyim el emeği yapıyorum. Neden? Çünkü her şey biliyorsunuz kutudan çıkmıyor. Şöyle bir el emeği. Bazen oturup sizin yapmanız gerekiyor. Özellikle bu Wedico araçlarda çok alternatif olduğu için çok fazla da parça var. Kimisi uyuyor, kimisi uyumuyor. Bir işi güzel yapmak istiyorsan detaylı yapacaksın, detaylarına bakacaksın. Hani sallamasyon iş yapmayacaksın. Ya öyle de olur, böyle de olur demeyeceksin. İşini güzel yapacaksın.
Tamam, servo oturdu. Servo tamam. Şimdi şuraları bir toparlayalım. Sonra da diğer şeyleri halledelim. Evet arkadaşlar, adım adım devam ediyoruz. Finale tabii daha yolumuz var ama en başında da değiliz. Tamam mı? Şimdi şu masayı 2 dakikada bir toparlayalım. Servo tamamlandı. Şu tahtayı şöyle koyalım. Kesme biçme için belki yine bize lazım olacak. Şu çöp. Şu şuraya gelecek. Öbürlerini de üstten takacağız. Şimdi buna küçük vida olmayacak. Şöyle yapalım. Bir şey bulacağım. Ne diyeyim? Kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü mesela bunun şasisi biraz kısa normalde. Ki bu tip arabada böyle olması, gerçekte de böyle olması gerekiyor. Şöyle şu yukarıda kalacak. Şu şöyle oturacak buna. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu böyle. Altta da şeyler gelecek. Şu gelecek. Peki bunu böyle yaptık. Şunu da şuraya soktuğumuzda nasıl oluyor? Mesela soktuk diyelim. Yok, bu kısa. Bundan daha uzun lazım. Evet, bunu denedik, olmadı. <laughs> Çok net yani. Uzun geldi. Kesmek lazım. Ben de bunu kesmek istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Başka bir çözüm bulacağız. Şöyle durursun. Şimdi bu deneme yanılma çok olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başka çözüm bulacağız. Çünkü neden? Şimdi bu noktadan sonra iş handmade'e giriyor. El emeği, el yapımına giriyor. Tamam mı? Deneye yanıla doğrusunu güzelini yapacağız. Hadi bakalım parçalara.
Evet, kamyona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz dinlendikten sonra kabini sabitledim. Kabinin yeri gayet güzel oturdu. Şimdi kabin tutacağını takmaya geldi sıra. Kabin tutacağı için yeni bir tane metrik 3 delik açacağız buna. Şöyle şeyimizi çıkaralım. Mat kapuçumuzu. Oraya da bu kabin tutacağını yerleştireceğim. Deliğin geleceği yeri az çok biliyorum. Şöyle kabini kaldıralım ki bir problem olmasın. Kabine bir zarar gelmesin. Şuraya olması lazım. Şunu takacağız. Bu da kabini tutacak. Şunun için gerekli parçaları şimdi halledelim. Bu şekilde. Şimdi bu da buraya geliyor. Şöyle yaptığımda açık, böyle yaptığımda kapalı olacak. Şimdi kabini kapatıyorum tekrardan. Şöyle yaptığımda kapalı. Şimdi arabayı yatıralım. Alttaki vidası da fiberli olacak. Fiberli somunu da taktık mı bu iş tamam. Şöyle yapalım. Bu arada şaftı da hallettim. Şaftı da kestim. Yerine oturttum. Şimdi sadece sıra gelecek.
Bakayım. Tamam. Şu da şöyle oturtalım tekrardan. Açık, kapalı. Açık, kapalı. Bunu yan mı yapıyorduk? Yok, şöyle. Sanırım şöyle yapacaktık biz bunu. Şöyle. Şöyle yapalım da kasayla dokunuyor muydu onu hatırlayamadım. Şimdi kasayla bir kontrol edelim de. Kasa yukarıda mı kalıyordu? Kasaya dokunuyor muydu? Kasanın altında kalması lazım. Kasa şöyle bir şey olacak. Biz bunu nasıl yapacaktık? Yine galiba çaprazlama olması gerekiyordu. Şöyle kabini 2 dakika açalım. Şunları şöyle yakınlaştıralım. Şu şekil. Şöyle. Şöyle yaptığında aç, yani şöyle. Şöyle yaptığında açacak. Şimdi kasayı bir daha yerine koyalım. Bu iş de halloldu. Şimdi gelelim sırada tampon. Şurayı bir toparlayalım. Tamponumuzu takalım bakalım arabamıza. Tampon şuraya gelecek. Şu şekilde yine. Şimdi buna uzun bir vida lazım. Uzun vida alalım bakalım. Peki uzun işimize yarar mı? İçten geçecek. Şöyle geçecek. Şöyle yaptığımda bu buna yetiyor. Güzel. Peki şunu nasıl geçireceğiz? Şöyle küçük şeyle bir bakalım. Şimdi uzun vidaları da yerleştirdim. Çünkü tampon geride kalıyor. Tampon daha doğrusu ileride olacak. Zaten tampona ben şeyi takmıştım. O alt köşeyi. Bunu tutabilsin diye. Bu da tamam. Şimdi şu şekilde tamponumuzu sıkmaya başladım. Tabii bunun için bana yine uzun tornavida gerekecek. Adım adım aracımızı ilerletiyorum. Bakalım. Şimdi aracı ezbere bildiğim için hızlı ilerliyor. Ama şöyle ki mesela bazı arabalarda böyle olmuyor. Ha bak burada neyi unuttuk. Şimdi buna 2 tane de somun atacağım. Niye somun atacağım? Tampon oynamasın diye. Hatta 2 tane mi atacağız? Daha fazla mı? 4 tane atacağız. Şöyle. Hem şu çubuklar sabit olsun diye. Şöyle.
Bir saniye, şurayı şöyle yapalım. Hem bunlar oynamasın diye atıyoruz bu somunları. Hem de tampon şimdi bu plastike denk gelecek ya, plastiği kasmasın diye atacağım. Ama tabii şimdi bir dakika, şunu tam sıkmayacağız çünkü öbür şey oturacak. Öbür şey oturduktan sonra bu sabitlemeyi sıkacağız. Doğru. Tam orası istediğim gibi oldu. Böyle dokunmayacak. Arada ufak bir milim bir şey kalsın. Çünkü bir yere çarptığında kullanan arkadaşımız yazık günah. Adamın şeyi parçaları zarar görmesin. Arada ufak bir boşluk kalsın. Hani herkes kılı kılına sürse bile süremiyor da hani hadi benim gibi kılı kılına sürdü diye ya illaki bir yerde bir tatsızlık oluyor. Kaza oluyor ne yazık ki. O yüzden de şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, hani baktığınızda basit bir tampon değil mi? Ama ne yazık ki öyle olmuyor. Şimdi geldi sıra arabanın kasasına. Haydi bakalım. Şimdi bu arabayı şöyle bir kenara alalım. Şimdi kasayı masaya alalım. Kasayı alalım bakalım. Araba tamam. Şu kapakları bir açalım önce. İçinden şeylerini çıkarayım. Kasanın için elektrik tertibatı daha önce çekilmişti. Şimdi yapacağımız iş şu kasanın altındaki kesilmiş şeyleri çıkartmak öncelikle. Hatta şöyle yapalım. Şunu direkt çıkaralım. Çünkü bununla bir işimiz zaten yok. Zaten şunu çıkarttık mı gerisi çok kolay. Gerisini sökmeyeceğim. Sadece benim amacım şu parçayı çıkartmak. Çünkü bizim bunu çıkartmamız lazım ki şunun alt zeminini sökelim. Kamyona doğru bir şekilde yerleştirelim. Şimdi bunun kapağı da çıktı. Gerisini hallediyorum. Evet, adım adım arabayı tamamlamaya çalışıyorum artık. Şimdi aksesuarlarını yapıyorum. Diğer elektrik işleri vesaire kalacak.